Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere gördüğümüz gibi tarihi eser bir tüfeği tanıtıyoruz.
Tarihi eser.
Baba, baba ben de onu.
Oğlum ne dondurması ya.
Ucu yeni yapıldı.
Baba ne olur.
Tamam dur.
Hadi, hadi ver. Ne olur, ne olur ver baba. Ne olur. Ama baba ne olur ver. Ne olur hadi hadi.
Tamam ya bir dakika.
Hadi. Hadi ne olur ne olur.
Evet arkadaşlar. Tek kırma gördüğünüz gibi. Şu bölümden fişek takılıyor. Evet, tetik düşürecek. Tak. Bunun daha önce namlusu daha uzundu.
Hadi baba ne olur ne olur.
Tamam.
Hadi.
Namlu çürüdüğü için.
Hadi ben yapayım bir tane. Hadi baba.
Nişan al. Dur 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 dur. Temin gösterdiğim gibi. Şöyle bak, burayı şöyle omzuna koyacağım. Aha, elinin birini bu şuradan tutacağım. Aha, nişan al şimdi. Ateş.
Bu arada çocukları silahlardan uzak tutalım. <laughs> Burada <laughs> sosyal bir mesaj verelim.
Hacı ben buna deriden bir kayış yapayım abi.
Abi buna kılıf yapacağım, kılıf.
Deriden bir kayış yapayım abi.
Bir de kılıf yapsam güzel olur ha.
Evet deriden bir kayış yapayım ben buna.
Şurası işlemeli. Böyle adam tarihi bir şey gördüğünüz gibi.
2 santim. Şöyle deriden güzelce keseyim bir tane kayış.
Kırma için tetik olan şu tetiğin çektirip açtırıyoruz. <coughs> Tetiğin normal dışını.
Baba şunu şöyle yukarı kaldırsana.
Abi açsana şu kırmasını. Kırmanın nasıl açıldığını gösteriyoruz arkadaşlar.
Ya.
Tetiğin daha ilerisinden bastırıp çekiyoruz. Bu şekil. Namlunun ucunu hava açsana.
Bum! Bum! Bum!
Gördüğünüz gibi namlu böyle.
Bum! Bum!
Kapatırken sertçe vuruyoruz. Tarihi bir tüfek. Yılını falan kaç yıllıktır abi tahminen?
Baba ben yapacağım. Ay.
100 vardır ya.
100 yıllık falan olduğu düşünülüyor.
Ay. Ah.
Mehmet Bey'in babasının dedesinin tüfeği.
Dur oğlum oynama sen, bırak tamam.
Baba.
Tamam bırak. Birazdan dışarıda atarız birer tane.
Ya tamam da ama ben dondurma
İşte 5 köyün ağası gibi bir duruş. Gördüğümüz gibi. <laughs>
Dondurma baba.
Tamam dedik ya.
Hadi.
Hadi yeter oğlum.
Hadi. Hadi.
Gayet güzel bir makine.
Hadi. Hadi. Baba. Baba dondurma.
Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.
Ne olur baba dondurma.
Herkese iyi eğlenceler. Hoşça kalın. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Baba ne olur.